Herkese merhaba arkadaşlar. Master Silah kanalına hoş geldiniz. Yapalım şöyle bir yakından gösterelim. 556 DDM4V7 LW Daniel Defense M4 V7 LW. Çok heyecanlı olduğum silahlardan bir tanesi arkadaşlar bu. Gerçi birkaç atış yaptım. Bunun ne derler, red dot'ını biraz ayarlamaya çalıştım. Tam %100 olmasa da biraz oldu diyelim. Ve bugün videosunu çekmeye karar verdim sonunda. Nedir? 16 inçlik namlusuyla Daniel Defense'in M4 model silahının 7. versiyonunun lightweight modeli. Arkadaşlar ben bu silahı geçenlerde gittiğim Phoenix'te, Arizona'da silah fuarında diyeyim. Gun Show. Gun Show'da gördüm ve orada aldım. Gun Show'a gitme nedenim açıkçası bir AR-15 stili bir tüfek almaktı. Ama aklımda Daniel Defense yoktu. POF ya da Wilson Combat AR-15'lerinden bir tanesini almak istiyordum. İstediğimi bulamayınca ve bunu da görünce çok hoşuma gitti ve bunu almaya karar verdim arkadaşlar. Bu ikinci el bir silah. O yüzden kutu açılışı yapmaya gerek yok. Zaten kutusu da yok. <laughs> Bunun bir önceki sahibi ne yapmış buna? Buradan başlayayım arkadaşlar. Üzerine de Surefire'ın el fenerini, flashlight'ını takmış. Tetiği ne değiştirmiş? Geissele tetik takmış. Bunun normal stock tetiği 8 pound civarında. 8 pound'un da kilogram olarak karşılığını videoyu editlerken yazarım arkadaşlar. Ama bu tetik üzerindeki Geissele tetik 4 pound. Yani yarı yarıya düşük bir tetik ve gerçekten bunu da hissediyorsunuz. Daha sonra kameralara geçtiğimde onu göstermeye çalışayım size. Başka ne yapmış? Geissele charging handle takmış. Bu charging handle'ı değiştirmiş. Ve içindeki buffer tüp. O da Geissele'nin buffer tüpü. Yani birkaç upgrade yapmış bunun bir önceki sahibi. Ben ne yaptım buna? Ben buna bu Burris'in RT6 hem dürbün hem red dot kombosu olan, görülmezdi, kameradan gösteremem herhalde de.
Komboyu taktım. Ve bu neydi? Trax Arms'ın slingini, kayışını taktım. Benim yaptığım değişiklikler, addition'lar diyeyim, artılar. Bunlar oldu bu silaha. Şimdi ben kamerayı koyayım. Burada dubaları hazırladım. Önce bir 10 yardtan, daha sonra 15 yardtan kağıt hedefe atışlar yapacağım. Daha sonra burada 25 yarda geçip 25 yardtan çelik hedefe, çelik hedef görülüyor mu kameradan? Çelik hedefe atışlar yapmayı deneyeceğim. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar tekrar merhaba. Daniel Defense DDM4V7 LW Lightweight. Ne yapayım? Dediğim gibi önce bir 10 metre, 10 yard mesafedeyim. 10 yardtan karşıdaki kağıt hedefe önce gövdeye sonra kafaya birkaç atış yapmayı deneyeyim. Bakalım nasıl olacak. Fazla konuşmayayım. Hemen ilk atışlara başlayalım. Daha sonra konuşmaya devam ederiz. Bir öncekini hissettim kaçıracağımı. Şimdi kafaya birkaç tane atayım arkadaşlar. Bir tane iki tane aşağı gitti sanki. Double tap gövdeye. Arkadaşlar dediğim gibi bir önceki sahibi tetiğini değiştirmiş. Geis'le tetiği takmış. Daha önce yani birkaç alıştırma yapmış olmama rağmen tetiğe tam alışamadım. İlk birkaç atışta <laughs> onu hissettim. Tetik hatası yaptık. Şimdi bu cebimde dursun da. Bu diğer kameradan ben tetiği göstermeye çalışayım arkadaşlar. Bakalım. Buradan mı göstereyim? Bu şekilde göstermeye çalışayım. Umarım becerebilirim. Acayip Hassas. Reset. Tık. Reset. Tık. Dediğim gibi gerçekten Geissele tetik manyak olmuş bu silaha. Ben ne yapayım, ben bir şarjörde daha atayım arkadaşlar. Yine bu ne diyeyim, alıştırma olsun tetiğe alışmak için. Biraz hızlı bir şekilde bir şarjör daha atalım. Ondan sonra mesafemizi hedefi değiştirip mesafeyi 15 yarda çıkartıp atışlara devam edelim. Harika bir silah arkadaşlar. Harika bir silah ya. Ne diyeyim? Ne diyeyim bilemedim. <laughs> Harika bir silah. Dediğim gibi Daniel Defense'in M4 modeli. AR-15 stili tüfeklerle, AR-15, AR-10 türü tüfeklerle ilgilenen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka duymuşlardır. Daniel Defense'i harika tüfekler, bayağı çok kaliteli, üstün kaliteli tüfekler üreten bir firma Daniel Defense. Onun ürettiği M4 silahının 7. versiyonunun Lightweight. Lightweight ne arkadaşlar? Ondan az bir şeye bahsedeyim. Lightweight hafifletilmiş namlu. Bu silahta Lightweight'in LW'nun anlamı hafifletilmiş namlu anlamına geliyor. Fazla bir detayına girmek istemiyorum da farkı ne normal namlulardan? Normal namluların ne diyeyim 12-14 bin atımlık ömrü varsa lightweight namlunun da ne diyeyim 8 bin 10 bin atımlık ömrü var. Bu namlunun ne derler, tamamen bitti anlamına gelmiyor. 8-10 bin atıştan sonra yaptığın grup biraz büyümeye başlıyor. Tek farkı o. Başka ne diyeyim? Daniel Defense bu silahta diğer ucuz AR-15 stili tüfeklerden farklı olarak bunun gaz sistemi ortada arkadaşlar. Gaz blow ortada. Diğer birçok ne diyeyim birçok AR-15 stili türü tüfeklerde, silahlarda gaz sistemi biraz sona doğru yakın. Burada görülecek mi? Şöyle göstermeye çalışayım.
Bu gaz sistemi ortada, namlunun ortasına doğru. Bu ne oluyor? Bu geri tepmeyi çok az azaltan bir sistem. Ve vidalı değil, gaz tüpü vidalı değil, puntalanmış şekilde. Dediğim gibi harika harika bir tüfek. Çok hoşuma giden bir silah oldu bu. Şimdi tekrar ben susayım. 15 yarda geçeyim. 15 yardtan KTDF atışlara devam edelim. Şimdi arkadaşlar 15 yarda geldim. Bu arada bir önceki attığım mermiler ve şu an attığım mermiler benim kendi yaptığım 2.23 mermileri. Bilmiyorum, ilk atışlarda dikkatinizi çektim arkadaşlar. AR-15'i biraz farklı tutuyorum. Neden? Çeneme yakın tutuyorum. Bunun nedeni de Red Dot yukarıda olduğu için Red Dot'ı görebilmek için biraz çeneme dayayıp dipçiyi o şekilde tutuyorum. Dürbüne geçmek içinse tam şey yapmak gerekiyor, ne derler? Dipçiyi yanağa dayamak gerekiyor. Biraz daha bu şekilde dürbün görülüyor. Red Dot'ı görmek için kafayı biraz kaldırıyorsun. Dipçik çenede bu şekilde Red Dot'ı görüyorum. Bunun tabi alışmak için gerçekten bayağı bir alıştırma yapmak lazım. Ben her sıra evde yapmaya çalışıyorum da hala tam %100 alışamadım diyebilirim. Bakalım 15 yardtan bu yarı gövde hedefe. Önce gövdeye atacağım. Daha sonra birkaç tane atış kafaya deneyeceğim. Bakalım buradan kafaya vurabilecek miyiz? Bir görelim. Atalım görelim, değil mi? Biraz yukarı gitti galiba atışlarımız. Kafaya birkaç tane. Diğer kalan mermiler de gövdeye.
Ya tetik manyak bir şey ya. <laughs> Yine bir iki tane tetik hatası yaptım da. Tetik manyak bir şey arkadaşlar. Buradan gördüğüm atışlar. Buradan bu mesafeden yukarı gitti sanki biraz. Olsun. Daha sonra kendimizi ayarlarız. Puh, ya hasta kaldım arkadaşlar. <laughs> Mükemmel bir silah bu. Mükemmel bir silah da tetiğe alışmak lazım. Gerçekten tetiğe alışmak lazım. Tutuşa red dot ve dürbün arasındaki tutuşa geçişe alışmak lazım. Yine bunun da <laughs> bayağı bir antrenman yapmak lazım. Tam anlamıyla alışabilmek için ama ya ilk izlenimlerim harika bir silah arkadaşlar bu. Harika bir silah. Şimdi ben tekrar kameraların açılarını değiştireyim. 25 yarda geçeyim. 25 yardan bir şarjör çelik hedef atalım. Bakalım o nasıl olacak. Şimdi 25 yarddayım arkadaşlar. Çelik hedef umarım görülüyordur. Onu da bir boyamam lazım ama <laughs> boya almamız lazım. Bir sprey boya alıp boyayalım da beyaz olsun. Vura vura siyaha döndü. Ne diyeyim? Arkadaşlar videonun başında söylemem lazımdı. Unuttum. Kusuruma bakmayın. Soğuk ve biraz rüzgarlı bir hava. Seste sorun olabilir. İstemeden istem dışı burunlarımı <laughs> çekiyor olabilirim. <laughs> O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Geç kalmış bir özür de olabilir. 25 yardtan çelik hedefe atışlara başlayalım. Oh, oh. Harika bir şey bu arkadaşlar. <laughs> Harika bir silah. Hasta kaldım. Hasta kaldım. Resmen hasta kaldım. Oh. Ne diyeyim? Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Esenlikler.